Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu çalışma kağıdının ikinci videosu. Birinci videoda on beşinci cümleye kadar incelemiştik. Şimdi ikinci videoda şurayı inceleyeceğiz. Biraz daha fazla açıklama gerekecek diye böldüm. Çok uzun olmasın dedim video. on altıncı cümle arkadaşlar diyor ki dini bayramlarda, anneler günü, özel gün. Dini sözcüğü eğer ben bunun sonuna i eklemezsem, yani şöyle bir örnek yazayım. Dini bayramlar. Eğer dini sözcüğün sonuna i getirmezsem bunun dini dediğimde iki din sözcüğü karışır. Dini, dini karışır. O yüzden şapka getirmem gerekir buna. Eğer şöyle bir kelime olsaydı mesela mesleki çalışma deseydik, bir de şunu yazalım. Onun mesleği. Mesela şöyle mesleki çalışma ve onun mesleği. Burada dikkat ederseniz mesleki ile onun mesleği yazım aynı olmadığı için ben buna şapka getirmek zorunda değilim. Şapka getirmeyebilirim. Daha doğrusu getirmemeliyim. Pardon. Veya hayati konu mesela. Hayati tehlike diyelim. Hayati tehlike. Onun hayatı deriz. Dikkat ederseniz hayati tehlike, onun hayatı. Yazım aynı değil. O yüzden benim buna şapka koymama gerek yok arkadaşlar. Bu doğru bir yazım değil. Şöyle çizelim bunu. Doğrusu ne olmalı bunun? Doğrusu şöyle olmalı. Dini konu, mesela tarihi mesele ya da tarihi konular diyelim. Bunun tarihi. Dikkat ederseniz burada tarihi, tarihi aynı yazılıyor. O zaman benim buna şapka koymam gerekir. Onun sözcüğünü getirerek bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu yapamayacağımız tek kelime var arkadaşlar. Milli sözcüğü mesela. Milli toprak. Eğer ben bunu şapkasız yazarsam ikisi de karışır. Milli toprakla milli toprak karışır. Bu mil içeren toprak demek. Humus içeren toprak, mil içeren toprak. Buysa milli yani ulusal. O zaman benim bunu şapkalı yazmam gerekir. Pardon, özür dilerim, şöyle değil, böyle. Bunu şapkalı yazmam gerekir. Şöyle bitiştirelim ve bu durumda karışmayı da önlemiş oluruz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Devam edelim cümleye. Dini bayramlarda, anneler gününde, anneler günü özel gün arkadaşlar. Özel günler, yani sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, Rellez, bunlar özel gün olduğu için özel isim muamelesi görür. Anneler günü. Eğer burada dini bayramlarda demesek, Ramazan bayramında deseydik onu da özel isim gibi B'yi büyük yazacaktık. Dini bayramlarda, anneler gününde hep annemi ziyaret ederdim. Onun zeytinyağlı sarmalarından yerdim. Onun zeytinyağlı bitişik olmalı arkadaşlar. Bilmiyorum niye böyle, Türk Dil Kurumu niye böyle yapmış. Zeytinyağlı bitişik yazılmalı arkadaşlar. Sonraki cümleye bakıyorum. Şurayı tekrar kontrol edelim. Dini bayramlarda, anneler gününde hep annemi ziyaret ederdim. Onun zeytinyağlı sarmalarından yerdim. Tamam, düzeldi gibi. on yedinci cümle. Bal arıları, eşek arıları, bal arıları. Bu arkadaşlar birleşik sözcük için Türk Dil Kurumu diyor ki birleşik sözcüklerde ikinci sözcük, yani iki sözcüğün ikisi de veya sadece ikinci sözcük diyor. Biz sadece ikinci sözcüğü dikkate alabiliriz. Aynı şey zaten. İkinci sözcük anlamını değiştirmişse bitişik yazılır, değiştirmemişse ayrı yazılır. Bal arısı. Bu hala arı mı arı. O zaman ayrı yazacağız. Eşek arısı hala arı mı arı, ayrı yazacağız. Sinek hala ayrı mı ayrı. Sinek mi sinek ayrı yazmamız gerekiyor. Fakat sözcüğü renk adı olduğu için bitişik yazılmalı. Yani bunun için şöyle bir başka örnek vereyim arkadaşlar.
Böyle yine üstüne yazalım. Eğer köpek balığı dersek bu hala balık olduğu için ayrı yazılır. Ama alabalık dersek buradaki ala sözcüğü arkadaşlar renk adı olduğu için karışık renkli demek. Renk adı olduğu için bitişik yazılmalı. Karasinekler mantıklı bitişik yazılıyor. Devam edelim. Karasinekler. Şu küçük harfle başlar. Neden? Çünkü önceki cümlenin devamı. Üç noktadan sonra eğer yeni cümleye başlayacaksak büyük harf gelir. Önceki cümlenin devamı olduğu için küçük harf olmalı arkadaşlar. Çok can sıkıcı ayrı olmalı. Burayı bir an önce, bir an önce terk etmek. Burada ünsüz türemesi ya da ünlü düşmesi olmadığı için ayrı yazılmalı gerekiyor. Galiba düzeldi. Okuyalım. Bal arıları, eşek arıları, kara sinekler çok can sıkıcı olmaya başladı. Burayı bir an önce terk etmek gerekiyor. Evet, düzeldi galiba. Dershanede birebir dersin mi vardı ki? Ay maşallah. Dershane böyle olmalı arkadaşlar. Ne sözcüğü sadece şuralarda arkadaşlar. Şöyle yine onu yazayım. Sadece hane sözcüğü ecza, hasta, posta kelimelerinde hane sözcüğü ne biçiminde olur? Eczane, pardon, pastane ve postane şeklinde. Sadece bunlarda. Bunun dışında hane biçiminde yazılır. Dershanede birebir dersin mi var ki? Birebir sözcüğü eğer kesin etkili anlamında olursa bitişik. Yani bunun anlamı kesin etkili. Mesela bu ağrı kesici baş ağrısında birebir dersek bitişik. Ama eğer bire bir, yani forvet kaleci ile birebir kaldı dersek, yani bir sen bir o gibi. Bir sözcükleri anlamını koruyorsa diyelim. Bire bir. Yani burada ne diyor? Dershanede birebir dersin var. Bir sen bir hoca ayrı yazılır. Forvet kaleciyle birebir kaldı. Bir forvet, bir de kaleci. Geçiyoruz. Mımi ayrı. Vardıkiler. Den sonra ler getiremeyeceğimiz için bu bir bağlaçtır. Ayrı yazılır arkadaşlar. Vardıkiler. Sonraki kardeşim hukuku, yani hukuku olmalı. Kazandı. Kayıt evrakını. Evrakta da yumuşama olmaz arkadaşlar. Kardeşim hukuku kazandı. Kayıt evrakını hazırlıyordu. Sonraki cümleye bakıyoruz. Dün akşam üzeri, akşam üzeri zaman belirtiyor. Bitişik olur. Öğretmen evinde bir sözcüğüyle oluşturulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Yayın evi, basım evi, polis evi, öğretmen evi, aşevi gibi. Patlıcan kebabı ayrı olur arkadaşlar. Bu hala bir kebap. Patlıcan kebabı ayrı olur. Dün akşam üzeri öğretmen evinde patlıcan kebabı yedik. Ayrı olmalı. Sonraki uzunca bir cümle. Bunu böyle ayırayım. Bayağı bir açıklama gerektirecek galiba. Böyle üst taraftan silelim. Biraz yer kalsın. Hareket alanı kalsın bize. Firdevs teyzem. Bu cümleden anlıyorum ki bu teyze benim teyzem. Yani mahallede herhangi bir değil. O onun sıfatı değil. Benim teyzem. Dolayısıyla Firdevs teyze derken arkadaşlar ben bunu küçük yazmalıyım. Kendi teyzem olduğu için, akrabalık bildirdiği için. Eğer akrabalık bildirmeseydi bunu büyük yazardım. Akşama kuru fasulye mi, yeşil fasulye mi pişireyim? Bir cümle içerisinde, tırnak içerisinde veya parantez içerisinde bir metin verilmişse, bir kelimeler varsa ve bu kelimeler bu metin bir cümle niteliğindeyse ilk harf büyük olur arkadaşlar. Bunu büyük yazmak zorundayız. Çünkü yüklemi var. Yüklemi olmasaydı küçük harf olurdu. Akşama kuru fasulye mi pişireyim, yeşil fasulye mi? Şimdi kuru fasulye, yeşil fasulye. Birleşik sözcük bunlar. Demiştik az önce. Bir hatırlayın. Bal arıları, eşek arıları, kara sinek örneğini hatırlayın arkadaşlar. Veya köpek balığı, alabalık örneğini. Kuru fasulye, kuru sözcüğü bir renk adı değil, ayrı yazılır. Yeşil fasulye dik yazılır. Yeşil bir renk adı. Yani bunu siyah zeytin, yeşil zeytin karmaşasına dahil etmeyin. O apayrı bir terane, içinden çıkılamamış bir terane. Umarım Türk Dil Kurumu çıkmıştır içinden. Bakacağız ne gösterecek zaman. Tekrar edelim. Kuru fasulye bu renk adı olmadığı için ve fasulye hala fasulye olduğu için ayrı yazılır. Burada bu renk adı olduğu için bitişik olur arkadaşlar. Diye sorunca gülmüştüm. Basit bir dikkat hatası olur bu ancak. Ve güzel teyzem, güzel teyzem.
Evet, burada bir ünlem cümlesi var. Bu bir cümle. Bunu ayırıyoruz. Güzel teyzem. Yine şunu küçük yapıyoruz arkadaşlar. Çift tırnak içerisinde bir daha tırnak, yani tırnak içinde bir daha tırnak kullanılırsa içerideki tırnak tek tırnak olur arkadaşlar. Ve bunun da kuru fasulye mi taze fasulye mi? Bu da bir cümle niteliği gösterdiği için ayrı yazıyoruz. Pardon, büyük yazıyoruz. Kuru fasulye mi taze fasulye mi? Burada da arkadaşlar dikkat ederseniz kuru taze renk adı olmadığı için bunlar böyle yazıyoruz. Tırnaktan sonraki kısım. Bakın şurada arkadaşlar tırnaktan sonraki kısım önceki cümlenin devamı ise küçük harfle devam eder diye sorsan daha güzel olmaz mı? Ayırırız. Şurayı soru işareti yaparız arkadaşlar. Deyince o da gülmüştü. Evet. Bunu arkadaşlar küçük yapıyoruz. Deyince o da gülmüştü. Burada deyince bunu arkadaşlar bayağı bir tartışma konusu olmuş ki Türk Dil Kurumu bununla ilgili açıklama yapmış. Bu deyince olmalı. Şöyle Türk Dil Kurumu'nun açıklamasına da bakalım bununla ilgili. Da vardı yanılmıyorsam. Pardon, bu yirmi birinci cümle diye yazmışım da ben buraya yirmi birinci cümle mi? Evet, aradan cümleleri silince böyle oldu. Normalde yirmi birinci cümleydi. Şöyle karışmasın kafa. Kaçıncı cümlemiz bu? on yedinci cümlemiz. on yedinci cümle için olsun bu açıklama. Buna karşılık diyor yemek fiillerini söyleyişi ünsüz yazıya geçen diyen, diyerek, diyelim, diye, yiyen, yiyerek şeklinde söylenir. Ancak deyince, deyip sözcüklerindeki e yazılışta korunur. Burası önemli bir detay. Türk Dil Kurumu bunu arkadaşlar özellikle belirtmiş. Çünkü burada galiba bir kafa karışıklığı oluyormuş. Deyince değil, deyince. Konuşurken belki deyince diye konuşabiliriz ama yazarken deyince diye yazmamız gerekir. Burada pardon şunu yanlış yapmışım. A'yı ayırmışım. O da gülmüştü. Mesela o gülmüştü diyebilirsin. O yüzden D D'yi çıkarabiliyoruz. Bu yüzden D D bağlaçtır, ayrı yazılır. Sonraki cümlemize bakıyoruz. Bunu böyle yazınca galiba evet bu gitmiş. Böyle normalde bunu satır sonuna denk getirmiş geliyordu. Böyle yazılıyordu. Satır sonuna denk gelin. Biz de şimdi böyle görelim arkadaşlar. Satır sonuna denk gelen metinlerde sonda tek harf bırakılmaz. Sonda tek harf bırakılmaz. Bunu bu şekilde yapmamamız gerekiyor. Şöyle eğer son denk geliyorsa ya bunu komple aşağı alacağız ya da böyle önerildi diye ayırmamız gerekiyor. Bunu açıklamış olayım önce. Sonra dün sabahki derste. Hangi ders? Sabahki ders. Bu ki sıfat yapan ki. Lerler alıyor mu? Sabahkiler. Evet alıyor. Bağlaç değil. Hangi ders? Sabahki ders. Sıfat yapmış. İlgi zamiri olması için, ilgi zamiri değil, bu ilgi zamiri olması için bir belirtili isim tamlamasında tamlananın yerine ve tamlayan ekine, yani sabahınki, bizimki gibi bir tamlayan eki alması lazım. Orta çağ, çağ dönem adları yukarıda belirtmiştik arkadaşlar. Diğer sorularda, diğer cümlelerde. Çağ dönem adları büyük olur. Yani Tanzimat dönemi gibi. Tarihini küçük olur işledik. Bunun yanı sıra iç dış sıra ayrı olur demiştik. Türk Tarih Kurumu'nun, Türk Tarih Kurumu evet her isim büyük harfle başlar ancak kurum adı olduğu için, kurum kuruluş adı olduğu için ayrılmaz. Eski Anadolu Tarihi adlı eserini, Eski Anadolu Tarihi eğer bir eser adı olmasaydı, bakın bu eser adı olduğu belirtiliyor. Eser adı olmasaydı bunu şöyle yazar, şöyle yazmamız gerekirdi. Eser adı olduğu için büyük olmalı arkadaşlar. Eski Anadolu Tarihi adlı eserini kütüphaneden, kütüphaneden değil kütüphaneden temin etmek. Temin etmek burada arkadaşlar bir ünlü düşmesi, ünsüz düşme, düşmesi ya da türemesi söz konusu olmadığı için temin etmek böyle yazılır arkadaşlar. Temin edip incelememiz önerildi. Öyle alalım. Önerildi. Eğer bölmek zorunda kalırsak satır, satır sonuna sığmıyor diye şöyle yapmamız gerekir arkadaşlar. Böyle şuraya da bir çizgi koymamız gerekir. Galiba düzeldi. Dün sabahki derste Orta Çağ tarihini işledik. Bunun yanı sıra bize Türk Tarih Kurumu'nun Eski Anadolu Tarihi adlı eserini yeni kütüphaneden temin etmemiz önerildi.
Düzeldi gibi. Sonrakine bakalım. Uzunca bir cümle, uzunca bir metin. Diploma yanıl ızca değil, yalın ızca. Yalın sözcüğünden geldiği için arkadaşlar burada bir ünlü düşmesi var. Yalın ızca. Bir tür sıfat tamlaması bu ayrı olur. Bilgi piyasası değeri oluşturmaya hizmetler. Ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi olmadığı için ayrı olur. Bu aynı zamanda mezun olmayanların. Burada bakalım, çıkaralım bunu. Aynı zaman mezun olmayanların olmuyor, saçma oluyor. O zaman bu ek. Aynı zamanda mezun olmayanların bilmeye hakları olmadığına ya da bilemeyecekleri değil bilemeyecekleri olmadığına ya da bilemeyeceklerine inanmalarına da olanak tanır. Diploma alan herkes bilir ki, bilir kiler diyemediğimiz için bu ki ayrı yazılır arkadaşlar. Bilir kiler olmaz. Bilir ki diploma bir şeye hizmet etmeli. Hiç sözcüğü birin sıfatı olamaz. Bakın burada bir tür, bir sözcüğü türün sıfatı olabiliyor. Ama hiç sözcüğü birin sıfatı olamaz. Yani yokluk varlığın sıfatı bir durum oluyor. Bu bitişik yazılır. Hiçbir şeye hizmet etmez. Hiçbir şeye hizmet etmez. İçeriği yoktur. Hoştur. Dikkat sorusu. Dikkat e, hatası bu. Bunu dikkatten kaçırmamak lazım. Hecelemek lazım bazı metinleri. Öte yandan diploması olmayanlar onlara tam anlam veriyor. Bence diploma tam olarak sahip olmayanlar için var edildi. Yok edildi. Yok oldu. Bunlarda bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılır. Bence, bence diploma tam olarak sahip olmayanlar için var edildi. Galiba düzeldi. Eğer bir sonradan fark ettiğim bir hata olursa ya da sizin hata olarak gördüğünüz bir şey varsa, gözümden kaçan bir şey varsa yazın lütfen yorum kısmına. Ben dikkate alırım, düzeltmeye çalışırım. Sonraki cümle, ben henüz çocukken, burada da evet bunu size bıraktığım, yani çalışmayı videonun altına bıraktığım linkte şöyle ayırmıştım. Satır sonuna sığmayan sözcük diye. Satır sonuna sığmayan sözcük anahtarını değil arkadaşlar. Anahtarı, şuraya bir ı eklemek lazım. Anahtarının şeklinde olması lazım. Satır sonuna sığmayan sözcüklerde sözcüğü bölebiliriz. Ama heceleri bölemeyiz. Yani burada anahtar sözcüğü var. Şuradan da bölünebilir. Anahtarının diye. Heceleri ayırdığımız zaman ayıralım isterseniz. Anahtarının şeklinde olmalı. Böyle alalım tekrar, böyle kalsın. Ben henüz çocukken annem bana hep hayatın anahtarının mutluluk olduğunu anlatırdı. Okula gitmeye başladığım zaman sınavda bana büyüyünce ne olmak istiyorsun diye sordular. Ben de onlara mutlu olmak istiyorum. Gözümden kaçıyor galiba bazı şeyler olduğunu anlatır. Okula gitmeye başladığım zaman sınavda bana büyüyünce. Evet, şurada bakın en başta bir tırnak kullanılmış. Tırnak tek olmalı arkadaşlar. Tırnak olmalı. Tırnak içinde bir daha tırnak kullanırsak tek tırnak. Bunun yüklemi var arkadaşlar. Ne olmak istiyorsun? O zaman burada büyük harf kullanmalıyız. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? E, soru işareti koymalıyız. Tırnağı da tek tırnak yapalım diye sordular. Ben de, ben dahi, ben bile, T daha ayrı olur burada. Bağlaç çünkü. Mutlu olmak istiyorum. Yine tek tırnak kullanacağız. Bunu da değiştirelim. Ve burası bir cümle. Mutlu olmak istiyorum bir cümle. O yüzden M büyük olur arkadaşlar. Onunla da nokta veya duygu belirtiyorsak ünlem koyabiliriz. Mutlu olmak istiyorum diye cevap verdim. Cevap verdim. Ayrı yazılır. Onlar bana soruyu anlamadığımı söylediler. Ben de onlara hayatı anlamadıklarını söyledim. Ben de onlara mutlu olmak istiyorum diye cevap verdim. Onlar bana soruyu anlamadığımı söylediler. Ben de onlara hayatı anlamadıklarını söyledim. Galiba düzeldi. Bitti cümlelerimiz. Benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum. Bir başka çalışmada, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Başarılar.